Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, ordumuzdan sevindiren haber geldi. Bakan Soylu açıkladı. 4 terörist etkisiz hale getirildi. Bölge tamamen hakimiyetimiz altına alındı dedi. Bakan Soylu, Eren Abluka 2 operasyonunda Hakkari, Yoncalı, Kepizek sırtlarında istihbarat, İHA ve keşif gözetme sonucu yerleri belirlenen 4 terörist hava destekli operasyonla etkisiz hale getirildi ifadelerini kullandı. İçişleri Bakanlığı Hakkari'de düzenlenen Eren Abluka 2 operasyonunda 4 terör örgütü üyesinin etkisiz hale getirildiğini ve bölgenin tamamen Türkiye'nin elinde olduğunu söyledi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre dün Hakkari İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando Birliklerince Eren Abluka 2 operasyonu kapsamında Hakkari Kavaklı bölgesinde başlatılan hava destekli operasyonda 4 terör örgütü mensubu etkisiz hale getirilerek bölge ele geçirildi. Bölgede operasyonların devam ettiği belirtildi. Operasyonla ilgili Twitter hesabından açıklama yapan İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Eren Abluka 2 operasyonunda Hakkari, Yoncalı, Kepizek sırtında istihbarat, İHA ve keşif gözetleme sonucu yerleri belirlenen 4 terörist hava destekli operasyonla etkisiz hale getirildi. Ay Yıldız'ın evlatları kahramanlarımıza tebrikler ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye tüm alanda, ülke içinde ve ülke dışında mücadelesini hız kesmeden devam ediyor. Suriye'nin sınır hattında, Irak'la sınır hattında Mehmetçiğimiz 30 kilometre civarındaki bölgede hakimiyetini koruyor. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiği sinyalle Suriye'de ve Irak'ta çok büyük bir operasyonun kapıda olduğu sinyali verildi. Bu sinyalin verilmesiyle başta Amerika, Rusya ve Esed rejimi olmak üzere PKK, YPG terör örgütleri de harekete geçti ve büyük bir telaşa kapıldılar.